Herkese merhabalar. Biz İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Dönem 3 Tıp Fakültesi öğrencileri olarak gebelikte yapılan tarama testleri hakkında gebelerin bilgi düzeyinin ölçülmesi isimli bir çalışma yürüttük. Ben İlayda Şimşek.
Merhaba, ben Hüseyin Akın Karakuş.
Merhaba, ben İrem Özdemir.
Merhaba, ben Helin Beyaztaş.
Merhaba, ben Hıdır Çağdaş Sorgun.
Merhaba, ben Hatice Yıldız.
Şimdi sizinle çalışmamızı paylaşacağız. Araştırmamızın konusu. Araştırmamızda İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Polikliniğine başvuran gebelerin yapılan tarama testleri ile ilgili bilgi düzeyi ölçülmüştür. Araştırmamızın amacı, bu çalışmada Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne başvuran gebelerin gebelikte yapılan tarama testleri ile ilgili bilgi düzeyinin artırılması amaçlanmıştır. Kullandığımız yöntem, çalışmamıza kadın hastalıkları ve doğum polikliniğine başvuran 18 yaş ve üzeri gebe kadınlar dahil edilmiştir ve bu hastalarla anket çalışması yapılmıştır. Yapılan ankette gebelerin sosyodemografik özellikleri, testlerin hangi amaçla yapıldığı ile ilgili bilgi sahibi olup olmadığı, bu testlerin gebeliğin hangi döneminde yapıldığını bilip bilmediği, bu bilgilere nereden ulaştığı ve bilgi edinmenin rahat olup olmadığını, testlerle ilgili herhangi bir tereddüt olup olmadığını sorgulayan 43 soruluk seçmeli ve açık uçlu soru bulunmaktadır. Bulgular SPSS 22 paket programında değerlendirilmiştir. Sayısal veriler ortalama ve yüzde olarak sunulmuştur. Kategorik verilerin karşılaştırılması için ki-kare analizi yapılmıştır. Sürekli verilerin gruplar arası karşılaştırılması t-test ile gerçekleştirilecektir. İstatistiksel anlamlılık ise P küçüktür 0.05 olarak kabul edilmiştir. Araştırmamızın bulguları, çalışmaya katılan gebelerin çoğunluğu %59,6 ile 30 yaşının altındadır ve aralarında en fazla üniversite mezunu bulunmaktadır. Gebelerin %81,6'sının herhangi bir hastalığı yoktur. %37,7'sinin ilk gebeliğidir. Daha önce doğum yapanlarda ise en fazla tercih edilen yöntem %45,8 ile normal doğumdur. Katılımcılarımızın büyük çoğunluğu %58,8 ile 3. trimester dönemindedir. İlk doktora geliş tarihleri ise yüksek çoğunlukta 1-6 haftalar içindedir. Düzenli sağlık kuruluşuna giden gebe sayısı fazladır. Gebelerin tamamına yakını gebelikte tarama testlerinin yapılması gerektiğini düşünmektedir. Bu testlerin ne zaman yapılacağı ile ilgili gebelerin yarısından fazlası gebelik haftasına göre cevabını vermiştir. Gebelerin büyük bölümü bilgilerini devlet hastanelerinden almaktadır.
Gebelikle ilgili yapılan testler %67,5 için kolay ulaşılırken diğer gebeler için ulaşılması zordur. Tüp bebek gebeliklerde tarama testleri ile ilgili çoğunlukla bilgileri yoktur. Gebelerin %41,2'si tarama testleri konusunda herhangi bir tereddüt yaşamamıştır. Çalışmaya katılan gebelerin %88,5'i ikili tarama testleri, %48,2'si üçlü tarama testleri, %64'ü şeker yükleme testi, %12,3'ü torç testi hakkında bilgi sahibidir. Araştırmamızın sonucunda katılan gebelerin içinde yanlış bilgiye sahip veya ne olduğunu bilmeden sadece doktoru önerdiği için testi yaptıran gebe sayısının fazla olduğunu gördük. Bu bilgi eksikliğinin çözümü olarak gebeler bilinçlendirilmelidir. Doğru bilgiye daha rahat ulaşılabilmesi için gebe okullarının kullanımı artırılabilir, testler ve hastalıklarla ilgili broşürler dağıtılabilir, sağlık çalışanları tarafından daha fazla bilgilendirilebilirler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.